Aşağıda dikdörtgenler prizması şeklindeki koliler herhangi bir yüzeyi üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği dört metreden az olan bir markette tavana kadar yerleştirilebilmektedir. Aynı markette bu işlem aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki kolilerden hangisiyle de yapılabilir? Öncelikle bizlere verilmiş olan kolinin her üç ayrıtının uzunluğunun ekok değerini bulmalıyız. Çünkü üç farklı şekilde de bu koliler dizildiğinde hiçbir şekilde boşluk kalmadan yerleştirilebiliyormuş. O halde kırk, altmış ve doksan sayılarının ekok değerini bulmalıyız. Buna bölelim. dört, altı ve dokuz. ikiye bölelim. iki, üç, dokuz. Burada da üçe bölebiliriz. Ve son olarak tekrardan üçe bölelim. Burada baktığımızda bu üç sayımızın ekok değerinin artık üç yüz altmış olduğunu görebiliyoruz. Peki üç yüz altmış santimetre biz burada yüksekliğin dört metreden az, yani dört yüz santimetreden az olduğunu bildiğimiz için artık üç yüz altmışın bir başka katını, yani ikinci bir kat olan yedi yüz yirmiyi örneğin alamayız. O zaman marketin bu şekildeki bu yüksekliğinin artık üç yüz altmış santimetre olduğunu biliyoruz. Seçeneklerde her üç ayrıtında üç yüz altmışa tam olarak bölünebildiği dikdörtgenler prizması şeklindeki koli yerleştirilebilir diyebiliriz. A seçeneğine baktığımızda kırk, elli ve altmış değerlerini görüyoruz. kırk ve altmış evet bölünebilir ama elli üç yüz altmışa tam olarak bölünemediği için bu şekilde bir yerleştirme yapılamaz. B seçeneğinde kırk, seksen ve yirmi mevcut. Burada da seksen santimetre tam olarak bir yerleştirme yapılamaz. C'ye geldiğimizde doksan, seksen ve altmış yine aynı şekilde seksen santimetre burada da istenildiği şekilde yerleştirme yapılamaz. Buraya baktığımızda D seçeneğimizde kırk beş, altmış ve yüz yirmi santimetreleri görüyoruz. Her üç değerimiz de üç yüz altmışa tam olarak bölünebileceği için doğru yanıtımız D seçeneğidir diyebiliriz.